Kaçacak yerin kalmadı. Şimdi nasıl hayatta kalacaksın Cesur?
O çocuk yılanın önde gideni. Arkamızdan ne işler çevirmiş biliyor musun sen? Bizi bu hale getiren o.
Ben ne öğrendiysem senden öğrendim. Hep abortta olacaksın. Hep tetik.
Ona bir şey olursa beni unut.
Evvelden olsa ne acayip adam derdim senin için. Neticede kardeşini bana teslim ediyorsun.
Bu benim kardeşim değil.
Kaybedecek bir şeyim yok, gömdüm ellerimle. Kıvılcımlar yandı söndü.
Sen olmasaydın benim kardeşim yaşayacak sana.
Ben hayatta kalmayı çok erken öğrendim.
Çünkü o korkuyu gördüm gözlerinde.
Hadi. Şimdi de hayatta kal bakalım.
Deha yeni bölümüyle Pazar Show TV'de.